Okuma Saati kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Demin bir video çekmiştim arkadaşlar. Eğer vaktim zamanım olsa ikinci videoyu da çekeceğimi söylemiştim. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hikaye 4, 5 ve 6'yı okuyacağım arkadaşlar. Allah izin verirse, Allah nasip ederse. Arkadaşlar sizden ricam Okuma Saati kanalıma ve Yalnız Gezgin kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız, videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. İkisi de bana ait bir kanal. Yani hem Okuma Saati hem Yalnız Gezgin kanalı bana ait bir kanal. Okuma Saati kanalını yeni açtım arkadaşlar. Oraya da okuma videoları çekeceğim. Allah izin verirse, Allah sağlık, sıhhat, ömür verirse inşallah. Hemen başlıyorum şimdi hikaye arkadaşlar. Hikaye 4. Hırsızlık ve Tanrı Sopası. Hazreti Mevlana çok ibret dersi veren bir hırsızın başına gelenleri şöyle anlatır. Vaktiyle hırsızın biri bir bahçeye girer. Bahçede en güzel bir meyve ağacının başına çıkar. Meyvelerin iyi ve olmuşlarına uzanamaz. Dalları silkerek meyveleri yere dökmeye başlar. Dalların hışırtısından bahçe sahibi durumu görür. Koşarak ağacın yanına gelir. Adama bağırır. Hey nadan herif! Ne yapıyorsun? Kimsin? Bütün meyvelerim yere serildi. Allah'tan korkmaz mısın? Bahçemin meyvelerini mahvediyorsun der. Ağaçtaki hırsız hiç oralı olmaksızın sanki kendi malıymış gibi konuşur. Ne bağırıyorsun be adam? Tanrı'nın bağından Tanrı'nın kulu bir meyve yerse bu suç mudur? Nedir yani? Ne demek istiyorsun der. Bahçe sahibi in bakayım aşağıya, in de görüşelim der. Hırsız adam iner. Bahçe sahibi hırsızın elini kolunu güzelce bağlar. Hizmetçisini çağırır. Al şu sopayı, vur şu herife der. Hizmetçi sopayı vurdukça hırsız feryat eder. Aman efendim ne olur, yapmayın etmeyin, Allah'tan korkun diyerek bağırıp çağırır. Bahçe sahibi ne bağırıp duruyorsun be adam? Sopa Allah'ın, vuran Allah'ın bir kulu, Allah'ın bir buyruğunu, emrini yerine getiriyor. Bunun ne günahı var der. Hikaye 4 bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen hikaye 5'e geçeceğim. Hikaye 5. Haccacı Zalim ve Zeytin Tüccarı. Vaktiyle Haccacı Zalim, tarihe Zalim Haccac diye kaydedilmiş. Haccac çok zulmetmiş, halkı inim inim inletmiş. Bir gün Haccac'ın anası, ey oğul nasıl can vereceksin? Ah demiş.
Sen cehennemde nasıl yanacaksın? Ben de bir anne olarak nasıl dayanacağım? Haksız yere bu kadar insanları öldürüyorsun demiş. Haccac hemen sarayın balkonuna fırlamış. Yoldan geçen birini çağırmış. Gel buraya demiş. Adamcağız korka korka gelmiş. Korkusundan ayakta duramıyor, tir tir titriyor. Kolay mı? Haccac'ın huzuruna çıkıyor. Haccac adama korkma, anama söz verdim, bir şey yapmayacağım der. Ve ne iş yaparsın diye adama sorar. Adam zeytin tüccarıyım der. Haccac bir ton zeytinden ne kadar yağ çıkar? Yarım tondan ne kadar yağ çıkar? Bir kilodan ne kadar yağ çıkar? Bir taneden ne kadar yağ çıkar diye sorar. Adam bir bir cevap verir. Haccac, sen iyi bir tüccarsın. İşinin mesleğinin inceliklerini çok iyi biliyorsun. Tam bir esnafsın der. Haccac adama peki Müslüman mısın der. Adam Müslümanım der. Haccac İslam'ın şartı kaç der. Adam 3 der. Haccac İmanın şartı kaç der. Adam 4 der. Haccac guslün farzı kaç der. Adam 10 der. Haccac adama 24 tane sual sorar. Dini hakkında bir tanesini bile doğru cevabını alamaz. Haccac anasına döner. Görüyorsun ya anacığım, Allah beni gönderip bu kendilerine zulmetmiş adamları terbiye ediyor. Ben zalim değilim. Asıl zalim bunlar. 3 günlük dünyası için bir tek zeytinden bile ne kadar yağ çıkacağını biliyor da esas insanlığın gereği olan dinini hiç bilmiyor. Küçücük bir çocuğun bileceği 32 farzı bile bilmiyor. Ebedi hayatı için hiçbir dakikasını bile vermemişler. Evet, hemen hikaye 6'ya geçiyorum arkadaşlar. Hikaye 6. Kocasını dindar eden kadın. Kocalarını terbiye eden, eğiten birçok İslam kadınlarından birinin hikayesidir bu. Vaktiyle Müslüman iyi huylu bir kadın zengin bir adamla evlenir. Gül gibi geçinmektedirler. Zengin adam karısının güzel huyundan, iyi ahlakından çok memnundur. Bir gün adam gece uykudan uyanır. Karısından su ister. Kadın kocamın yüreği yanmış. Harareti var. Odadaki su ısınmış ve ılıktır. İneyim de alt kattan küpten soğuk su getireyim de soğuk su içsin diyerek alt kata iner. Suyu alıp geldiğinde bir de bakar ki kocası tekrar uyumuştur. İyi huylu hanım uyanacak diye elinde bardak saatlerce bekler. Bir müddet sonra kocası uyanır. Bakar ki hanım elinde bardakla bekliyor. Adam, hanım böyle neye bekliyorsun diye sorar. Hanım, efendim su istemiştiniz. Odadaki sıcak sudan vermeye gönlüm istemedi. Kocamın yüreği yanmıştır, soğuk su vereyim diye aşağıya küpe indim.
Suyu alıp geldiğim zaman sizi tekrar uyumuş buldum. Sizi uyandırmaya kıyamadım. Belki efendim bir rüya alemindedir. Belki zevkli bir hal, renkli bir rüya içindedir dedim. Uyanmanızı bekledim. Buyurun içiniz suyunuzu efendim der. Karısının bu kadirşinaslığından son derece memnun olan zengin koca elinde olmayarak sevinç gözyaşları dökerek senin gibi iyi huylu, hikmetli bir hanıma sahip olduğum için en büyük saadet içindeyim. İyi huylu, akıllı, bilgili hanım, dile benden ne dilersen der. Hanım, senin sağlığını istiyorum efendim der. Adam, hayır hanım, benden bir şey istemelisin. Şu andaki senin halinden duyduğum sevinci, memnuniyeti sana bir şey almakla ödemeliyim diyerek ısrar eder. Kadın, hiçbir şey istemem efendim, senin sağlığını isterim der. Adam, hanım dile benden ne dilersen der. Hanım, öyleyse beni boşayın efendim der. Adam susar. Kadın, susmayın efendim, söz verdiniz. Benim arzum bu. İsteğimi yerine getiriniz der. Adam kalkar, merdivenlerden inerken ayağa kayıp düşer. Adam Allah diye bağırır. Kadın kocasının kolundan tutarak kaldırır. Buyurun yukarı çıkalım efendim der. Adam yok bir şeyim der. Kadın yukarı çıkalım, boşanmamız için bir sebep kalmadı der. Adam hanım ne çabuk değiştin. Söyle bana, bu işin bir hikmeti, bir inceliği var. Sen hikmetsiz iş yapmazsın. Nedir bu yaptığın der. Kadın efendim yıllardır seninle evliyiz. Tam 10 senedir evliyiz. Hiç başına bir bela kaza gelmedi. Başım bile ağırmadı. 10 senedir. Bir kerecik olsun Allah dediğini duymadım. Allah'ın bunca nimetlerini şükür ettiğini görmedim. Allah'ın senin üzerindeki rahmetinin kalktığını hükmettim. Allah Firavun'un başını ağrıtmamış. Ondan merhametini kestiğinin alameti bu imiş. Artık sen Allah dedin, boşanmamıza sebep kalmadı demiş. Bundan sonra o şımarık zengin koca hidayete ermiş. Karısının vasıtasıyla ibadete başlayıp Allah demiş. Haline şükretmiş. Evet arkadaşlar, burada izah ve açıklama diye bir kısım yok ama galiba son okuduğum kelime, söylediğim kelimenin de bitiyor herhalde hikaye. Bundan sonrası galiba izah ve açıklama olacak arkadaşlar. O yüzden orayı okumayacağım. Orayı da dediğim gibi izah ve açıklamalar için farklı video yapıyorum. Hikaye 4, 5 ve 6'yı okudum arkadaşlar. Şöyle işaretliyorum hemen. Arkadaşlar sizden ricam Okuma Saati kanalına abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve Yalnız Gezgin kanalına abone olup beğenip bildirimleri açarsanız, Okuma Saati ve Yalnız Gezgin kanalımdaki videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar dediğim gibi hayat çok pahalı olduğundan dolayı bir yeni yerlere gidip videolar çekemiyorum. Yani tabii gideceğim Mutlaka gideceğim bir yerlere ama şu aralar gidemiyorum arkadaşlar. O yüzden beni mağdur görün. Çünkü yakıt neredeyse 10 lira olmuş arkadaşlar. Yani o yüzden beni mağdur görün. Şu an şeyler yapamıyorum yani. Okuma videoları dışında başka bir video çekemiyorum. Şu an böyle devam edeceğim arkadaşlar. İnşallah bakalım. İleride telefon almayı düşünüyorum. Allah izin verirse telefon alabilirsem inşallah. O telefonla daha kaliteli, daha güzel videolar çekmeye çalışacağım size arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim şu anlık bu kadar arkadaşlar. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Sizden ricam dediğim gibi Okuma Saati kanalıma ve Yalnız Gezgin kanalıma abone olup beğenip bildirimler açıp yorum yazarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Eksik hatalı kısımlarımı videolarımda bana belirtirseniz çok sevinirim. Şu anlık arkadaşlar bir de diğer sosyal medya hesaplarıma, yani Instagram hesaplarıma, Facebook hesaplarıma bir göz atarsanız, Instagram hesaplarıma arkadaş isteği gönderip, pardon, Instagram hesaplarıma takip edip Facebook hesaplarıma da arkadaş isteği gönderirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.